Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atıyoruz. Bugün yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba. Fransa basınından dikkat çeken haberleri hızlıca ele alacağız. Ardından uluslararası bazı gelişmelere de değineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Le Monde gazetesine göre Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki konuşmasında çifte standartları reddeden bir barış vurgusu yaptı ve çok taraflılık ilkesinin etkili bir şekilde uygulanmasının önemini savundu. Macron, Ukrayna'dan Gazze'ye kadar uzanan savaşlara atıfta bulunarak ülkeleri barışı destekleme konusunda daha aktif olmaya çağırdı. Bu konuşma uluslararası arenada Fransa'nın diplomasi vizyonunu bir kez daha ortaya koymuş gibi görünüyor. France Info'da öne çıkan bir diğer haber ise Nantes şehrindeki bir Katolik okulunda cinsel şiddet iddiaları ile ilgili. Geçtiğimiz yıl intihar eden bir kişinin Saint Stanislas okulunda cinsel şiddet mağduru olduğunu açıklamasının ardından açılan soruşturma genişliyor. Bu olay üzerine altmıştan fazla yeni ihbar alındığı belirtiliyor. Cinsel şiddet olaylarının ulusal bir mesele haline geldiği Fransa'da bu tür davalar kamuoyu tarafından yakından takip edilmeye devam ediyor. Le Figaro gazetesinden aktarıyorum. Bugün önemli bir görüşme gündemde. Fransa Savunma Bakanı Sébastien Lecornu hem sendikalar hem de iş dünyası temsilcileriyle bir araya geliyor. Sendikalar ve iş dünyası hükümetin taleplerini karşılamaması durumunda geniş çaplı bir mobilizasyon tehdidinde bulunuyor. Bu görüşme ekonomik ve sosyal dengeleri belirleme açısından oldukça kritik bir an olarak yorumlanıyor. Şimdi biraz Le Figaro'nun başka bir haberine bakalım. Macron'un Birleşmiş Milletler konuşmasındaki bir diğer önemli başlık, güçlü olanın hukukunu reddetmesi yönündeydi. Fransa lideri bu söylemiyle uluslararası düzeyde daha adil bir düzeni savunarak dünya liderlerine mesaj vermeyi amaçladı. Macron'un mesajlarını özellikle Avrupa kanadında ses getirmiş gibi görünüyor. Şimdi uluslararası bir gelişmeden bahsedelim. Le Monde ve diğer Fransa gazetelerinde geniş yer bulan bir olay var. İtalya'nın efsanevi oyuncularından Claudia Cardinale'nin maalesef hayatını kaybettiği açıklandı. Ünlü aktris, kariyeri boyunca Avrupa sinemasında önemli bir yer edinmiş ve Fransız sinema dünyasına da büyük katkılarda bulunmuştu. Bu kayıp sadece sanat camiası için değil, kültürel bağlar açısından da Fransa'da derin bir üzüntü yaratmış durumda. Son olarak Fransa'nın uluslararası bağlamda Ukrayna ve Gazze meselelerine yönelik politikasına geri dönelim. Macron'un B M'deki konuşması net bir şekilde şunu gösteriyor. Fransa küresel barışta lider bir rol üstlenme hedefinde. Ukrayna krizinde ne Rusya'yı ne de Batı'yı tam anlamıyla destekleyen Fransa, özellikle dengeleyici bir aktör olmayı amaçlıyor. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.